Ne oldu? Ne oldu?
Neler oluyor?
Bayıldı mı acaba?
Nasıl?
Ne olmuş? Ne olmuş böyle?
Lütfen kenara çekilin.
Hiçbirinizin canını bağışlamayacağım.
Bu adam da kim böyle?
Tamam hadi yardım edin.
O babanın arkadaşı değil mi?
Bu Bay Rao. O çok tanınmış biridir. Ünlü bir tenis şampiyonu.
Bunlar kalp krizi belirtileri.
Hayır, Bu kalp krizi değil.
kalp krizi mi?
Ne o zaman?
Zehirli bir hayvan ısırmış. Bu onun belirtileri. Galiba onu zehirli bir yılan ısırmış.
Öyle görünüyor ki Enki Reheca'nın yerine bir başkası zehirlendi.
Hepiniz sakin olun, lütfen sakin olun.
tamam.
Her şey kontrol altında. Hastaneye kaldırıldı, iyileşecek. Pekala, lütfen partinin tadını çıkarın.
Sakin olun.
Sen merak etme. Her şey yolunda. Tanrı bizim yanımızda. Şansımıza Doktor Sarkar buradaydı. Ev sahibi olduğumuz için bu bizim sorumluluğumuz.
Yılan mı? Etrafta yılan falan görmedik. Çok zehirli bir yılan olmalı. Isırılan adamın halini gördünüz öyle değil mi?
İyi ama yılan ona neden saldırmış olabilir? Aslında yılanların sakin hayvanlar olduklarını okumuştum. Ancak kendilerini korumak için saldırırlarmış. Biri onlarla uğraşırsa kesinlikle saldırırlar. Anlayacağınız ne pahasına olursa olsun intikamlarını alırlar. Belki de yılan intikamını almak için buradaydı.
Kim bu kadın? Onu daha önce hiç görmedim.
Evet abla, ben de onu ilk defa görüyorum.
Bu sefer kurtulmayı başardın. Ama elimde daha bir sürü zehirim var. Eninde sonunda öleceksin.
Ritik iyi, 10 dakikaya geliyor. Nişan törenine devam edelim.
Hayır, bu nişan töreni olmayacak.
Neden?
Çünkü öncesinde bazı hazırlıklar yapmamız gerek.
Ne hazırlığı?
Dua töreni için.
Sen neden bahsediyorsun yenge? Son dakika plan değiştiremeyiz. Nişan töreninin saati davetlilere çoktan bildirildi.
Eğer hayatta kalırsak belki bu nişanı yapabiliriz. Dinleyin, eğer dua töreni yapmazsak nişana kadar hiçbirimiz hayatta kalamayız.
Aman yenge, bu ne hal, çok gerginsin. Nişan yerine dua töreni yaparsak kötü olur. Mumbai'nin modern aileleri arasındayız bilirsin. Dua ettiğimizi gören misafirlerimiz.
Ramya, benim için ailemin hayatı davetlilerin düşüncelerinden önemli.
Yamini yenge, madem bu kadar endişelisin o zaman biz de Tanrı'ya dua ederiz. Abartmaya ne gerek var? Tören yapmak zorunda değiliz ki.
Zorundayız Ramya, zorundayız. Buraya geleli daha bir gün bile olmadı. Ritik ölümden kıl payı kurtuldu. Az önce bir yılan zehri yüzünden önümüzde mosmor kesildi. Ama ortada yılanı gören yok. Bütün bunların birbiriyle bağlantılı olduğunu düşünemiyor musunuz? Dua törenine ihtiyacımız yok mu yani?
Abi, lütfen yengemle konuş. Geçmişe bakarak bugünü değerlendirme.
Geçmiş mi dedin? Geçmişte neler olduğunu hatırlamıyor musun? Bu sadece benim geçmişim değil.
Kesin artık. Daha ne kadar aynı şeyi tekrarlayacaksın? Oğlunun öğrenmesini mi istiyorsun ha? Buraya geldiğinden beri çok soru sormaya başladı. Ne yapmam gerekiyor? Ona gerçeği mi söyleyeyim?
Ne oldu?
Sana bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Bilmiyorum neden böyle hissediyorum. Daha önce hiç böyle hissetmemiştim.
Anlamadım.
Yani demek istediğim, dün akşam bir iş adamıydım ve şimdi tamirci gibi eve döndüm.
Ama ben hala aynıyım. Ve sanırım mutfağa gidip işime başlasam iyi olacak.
Ne zamandır seni arıyordum. Aptal, nişanlın olmamdan epey faydalandın.
Tamam, üzgünüm, artık faydalanmayacağım. Şimdi ağlama lütfen.
Nasıl ağlamam? Geldiğimizden beri her şey ters gidiyor.
Ne oldu?
Sağanak yağmur, toprak kayması, sonra senin ölümden dönmen ve bugün partide o tenis şampiyonu adam bayrağı o nerede söylüyordu.
Ne?
Bu daha bir şey değil. Çok daha tehlikeli olaylar oldu. İnan bana bunları düşününce nişan kıyafetim mahvoldu.
Ne oldu?
Tanrım, inanılır gibi değil.
Elbisenin mahvolması birinin hastaneye gitmesinden daha mı kötü?
Hayır, ama o benim nişan kıyafetimdi.
Aman tanrım Tanvi, partide olanları doğru düzgün anlatır mısın?
Dinle.
Hiçbir şey olmadı. Sadece bayrağı küçük bir aksilik yaşadı. Şu anda iyi. Artık nişan töreni yapılıyor. Evet, artık her şey değişecek. Artık sadece kendini düşünmeyeceksin. Bundan böyle bir karar almadan önce Tanvi'nin mutluluğunu da düşüneceksin. O da benim kızım, üzülmesini istemem.
İyi ama baba, bunları söylemeye ne gerek var?
Bunları sana söylüyorum çünkü sen o garson kıza biraz fazla ilgi gösteriyor gibisin. Bu yanlış. Buna bir son ver.
Baba, o hayatımı kurtardı.
Hayatını kurtardıysa ona sadece teşekkür edebilirdin. Ona nasıl baktığını gördüm. Nedense buna devam edeceğini düşünüyorum oğlum.
Baba, sence biraz abartmıyor musun?
<laughs> Hadi otur şöyle. Benim Brad Pitt'im. Sana asla oğlum gibi davranmadım. Sana hep bir arkadaş gibi davrandım. <laughs> Bugün sana önemli bir tavsiyede bulunacağım.
Seni dinliyorum.
Evlenince hayatın çok değişecek. Her şey değişecek, bakış açın değişecek. Bekar olduğun zamanlar aklın havadaydı. Ancak evlilik çok farklı. Büyük çıkarlar elde etmek için küçük çıkarları feda etmelisin. Küçük çıkarlar sana asla bir fayda sağlamaz. Oysa büyük çıkarların ömür boyu faydasını görürsün. Tam bir gibi. Söyle bakalım. Sen bugünlere nasıl geldiğimi biliyor musun? Hayır.
Baba, bana bugünlere nasıl geldiğini hiç anlatmadın ki.
Değerlerimi kaybederek kimliğimi bile kaybettim. Yani kendimi kaybettim.
Ne?
Senin de bir baba olarak konuşmak istedim, arkadaş olarak değil. Yoksa senin yüzünde de benim yüzümdeki gibi kırışıklıklar olur. <laughs> Harika değil mi? Şimdi gidip hemen hazırlan. Birazdan nişan törenim var. Hadi acele et.
Tamam patron.
Ah, çok güzel. Rica etsem gidip bana kebap getirir misin?
Affedersiniz ama biz dansçıyız.
Öyle mi? O zaman git dans ederek getir ha. Peki sen de dansçı mısın? Benimle gel. Bu parti kimin biliyor musun? Benim partim. Yani dans etmen için paranı ben öderim.
Peki kebap ne olacak?
Efendim, bir şey ister misiniz?
Onu gördün mü? Onun eli ne kadar uzundu gördün mü?
Kimin efendim? Burada hiç kimse yok.
Ah, galiba çok fazla içtim.
Ben yoga yaparken ateş gibi yanıyormuşum. Bu yüzden odadaki sıcaklık kendiliğinden yükseliyormuş. Bu yüzden de vazgeçmişler.
Tanrı her şeyi dengede yaratmıştır. Bir tarafta kocam oğlumla vücut geliştirme konusunda rekabet etmeye çalışıyor. Diğer taraftan da sen hep kızına benzemek istiyorsun. <laughs> Bu böyle devam ederse çok yakında biri sizin filminizi çekecek.
Ağzından yel alsın Yamini yenge, öyle deme. Zaten biz yeterince film teklifi alıyoruz. Ama hepsini reddettim. Çünkü buna değmezlerdi.
<laughs> Ne demek istiyorsun?
<laughs>
Bu beni 50 yaşında gösteriyor. Bu da seni 50'inde gösteriyor. <laughs> Yani ben 50 senedir yaşıyorum dostum. Ama bu senin 50 yıldır hiçbir şey yapmadığını gösteriyor. <laughs> Çek şunu içine.
Abla, hani küçükken hayvanat bahçesine gitmiştim ya. Ne zaman aileme baksam ben hayvanat bahçesine benzetiyorum.
Evet.
<laughs> Ne oldu abla?
Dinle, yılan tıslaması duydum.
Evet, sesi ben de duydum.
Evet.
<laughs> Şişeden geldi.
Sessiz ol. Şimdi o sesi yine duydum. Dinle. Bay Rao'yu ısıran yılan hala bizim evimizde olabilir.
Yapma abla, yine bir şeyler içip saçmalamaya başladım bak.
Şimdi huzurlarınıza çiftimizi davet ediyorum. Ritik Reheca ve Tanvi Matur. Alkışlayalım hadi. Bunlar bizim atalarımız. Derler ki bir ağaç ne kadar büyük olursa olsun kökleri güçlüyse meyve verir. İşte bu yüzden ben de köklerime geri döndüm. Neyse, bu sıkıcı konularla başınızı ağrıtmayayım. Çünkü en güzel şekilde eğlenebilmeniz için her şey hazır. Bu yaşlı orman hala canlı ve ben de eğlence nasıl yapılır iyi bilirim. Bu yüzden sizin için dostlarım Hindistan'ın en iyi dansçılarını buraya getirdim. Delhi'den çok ünlü bir dans grubu. Eğlenmenize bakın.
Kimsin sen? Neden kaçıyorsun? Buraya gel. Dur! Dur dedim. Neden kaçıyorsun? Buraya gel dedim. Buraya gel.
Yamini!
Ama bu...
Burada ne arıyorsun?
Hangi o kız? O kız bir yılana dönüştü. Evet.
Hangi kız? Ne saçmalıyorsun?
Hangi? Şuraya bak. Hangi? O kızı buraya kadar takip ettim, inan bana. Hangi bu kız salonda dans ediyordu ve burada bir yılana dönüştü. Hem de gözümün önünde.
Dur dur tamam. Sen burada kal Yamini. Ben hemen döneceğim.
Hayır, hayır Anki.
Kapıyı şimdilik kilitlemeyi başardım ama birini arayıp kilidi değiştirmemiz gerekiyor. O zaman kimse içeri giremez. Bu arada sana yemin ederim.
Evet.
Buradan bir an önce gideceğiz Yamini. Ama ondan önce o yılanı mutlaka öldüreceğim. Böylece 20 senedir sakladığımız sır açığa çıkmayacak. Şimdi benimle gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.